Çekmece Mehmet Oral, milletvekili adayıyım. İnşallah görüyorsunuz çok bereketli bir ortamımız var Allah'ın izniyle.
Evet.
İnşallah.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Öncelikle başarılar diliyoruz.
Eyvallah başkanım, sağ olsun.
Gerçekten çok yoğun bir kalabalık var. Çok ciddi bir teveccüh var. Çok kısa birkaç kelime alalım bu kalabalık ve duygularınızla ilgili Sayın Başkan.
Başkanım, 2013 yılında oradaydım. Çok kutsal bir kelime. Ben de Erbakan Vakfı'na Ankara'da Balgat'taydım. Konutta. O anda bu duyguyu hissetmiştim ve bugün de şöyle baktığım zaman gerçekten çok kutsal ve oradaydım. Kutsal kelimesini kullanıyorum. Şöyle baktığımız zaman belki burada baktığımız insanlardan bakanlar ve çok önemli diyelim şöyle bir oluşumlara imza atacak arkadaşlarımız olacak. Gerçekten şu an benim için çok değerli bir an. Yani bu bir milattır. Startı verdik Allah'ın izniyle, bereketli bir şekilde gidiyoruz. İnşallah güzel, hayırlı olacak hepimiz için.
Çok teşekkürler, muvaffakiyetler diliyoruz.